Arkadaşlar, bu videomda sizlere Şeyh Said İsyanı'ndan bahsedeceğim. Şeyh Said İsyanı nedir? Şeyh Said İsyanı dönemin adıyla Genç Hadisesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde merkezi yönetime karşı girişilen geniş çaplı Kürt ve Zaza aşiretlerin destek verdiği hilafet taraftarı ayaklanmadır. Şeyh Said'e bağlı kişilerin Diyarbakır'ın Eğil nahiyesine bağlı Piran köyünde arama yapan bir jandarma müfrezesiyle çatışmaya girmeleri kısa sürede genişleyecek yaygın bir ayaklanmanın kıvılcımını oluşturdu. Genç vilayetin kazası Darahani'yi basarak e, valiyi ve öteki görevlileri esir alan Şeyh Said, halkı İslam dini adına e, ayaklanmaya çağıran bir bildiriyle hareketi tek bir merkez altında toplamaya çalıştı. Bu bildiride din uğruna savaşanların lideri anlamına gelen mührünü kullandı ve herkesi din uğruna savaşa çıkardı. Başlangıçta isyan İslam şeriatının tesisi adına başlatılmış ise de sonradan Kürt İstiklal Harekatı'na çevrilmiştir. Missan, Botan ve Mihler aşiretlerinin desteğini aldıktan sonra Genç ve çabuk Çur üzerinden Diyarbakır'a yöneldi. Maden, Siverek ve Ergani'yi ele geçirdi. Şeyh Abdullah'ın yönettiği başka bir ayaklanma kolu da Varto üzerinden Muş'a doğru harekete geçti. Varto'yu ele geçiren isyancılar Muş'a ilerledilerse de halktan toplanan yardımcı kuvvetlerle Murat Köprüsü civarında mağlup edilip Varto'ya geri çekilmeleri sağlandı. yirmi bir Şubat'ta gelişmeler üzerine hükümet Doğu vilayetlerinde sıkı yönetim ilan etti. yirmi üç Şubat'ta ayaklanmacıların e, üzerine gönderilen ordu birlikleri Kış Obası'nda Şeyh Said kuvvetleri karşısında tutunamayarak Diyarbakır'a çekilmek zorunda kaldı. Ertesi gün Elazığ'a giren Gökdereli Şeyh Şerif yönetimindeki başka bir ayaklanma kolu kenti kısa sürede olsa denetim altına aldı. Elazığ birkaç gün boyunca isyancılar tarafından yağmalandı. Mart başında Şeyh Said'in emrindeki yaklaşık on bin kişilik bir kuvvet Diyarbakır'a saldırdı ve kuşatma altına aldı. Kuşatanlar takviye alıyordu ve kuşatma Şeyh Said tarafından bizzat yönetiliyordu. Mursel Paşa komutasındaki garnizon günlerce süren saldırıları geri püskürtmeyi başardı. Fakat bir gece grup şehrin Kürt sakinlerinin yardımıyla Diyarbakır içine girebilmeyi başardı. Bunların varlıkları garnizon tarafından fark edildi. yedi sekiz Mart arası süren ağır bir çarpışma sonrası şehre sızan grup bozguna uğratıldı ve sadece birkaçı kaçabildi. Kuşatmanın başarısız olduğunu gören Şeyh Said kuşatmayı kaldırdı ve adamlarını Diyarbakır'dan çekti. Şeyh Said'in isyanından önce İstiklal Harbi'nin önde gelen paşaları Mustafa Kemal hükümetinin din aleyhtarı ve totaliter siyasetinden kaygılanmış ve bu nedenle on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet ilk tarihinin ilk muhtelif partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuruluşunu ilan etmişlerdi. Mustafa Kemal'in icraatlarının dini aleyhinde olduğu yönünde genel bir görüş birliği vardı. Genel Başkanlığını Kazım Karabekir'in yaptığı T C F'nin tüzüğüne e, madde Altı fırka e, dini düşünce ve inançlara hürmetkardır şeklinde bir ibare konmuştu. T C F yetkililerinden Fethi Bey, terakkiperverler dindardır. Halk Fırkası dini batırıyor. Biz dini kurtaracağız ve muhasebe edeceğiz demiştir. Şeyh Said hadisesinden iki hafta önce bin dokuz yüz yirmi beş Ocak ayı sonlarında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Erzurum Milletvekili Ziyaettin Efendi, T M M kürsüsünde iktidardaki C H P'nin icraatlarını ağır eleştirerek yönelterek yeniliğin e, isret, içki içme, dans, plaj sefasından başka bir şey ifade etmediğini, fuhuşun arttığını, Müslüman kadınların edeplerini kaybetme yolunda olduklarını, sarhoşluğun himaye hatta teşvik olunduğunu, en önemlisi dini duyguların rencide edildiğini, yeni geriş, rejimin sadece ahlaksızlık getirdiğini, rezil bir yönetimi memleketi çamurların içine sürüklediğini ilan ediyordu. Şeyh Said on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş Cuma günü Piran Camisi'nde verdiği vaazda halka şöyle sesleniyordu. Medreseler kapatıldı, din ve vakıflar e, bakanlığı kaldırıldı ve din mektepleri milli eğitime bağlandı. Gazetelerde bir takım dinsiz yazarlar dine hakaret etmeye, peygamberimize dil uzatmaya cüret ediyorlar. Ben bugün elimden gelse bizzat dövüşmeye başlar ve dinin yükseltilmesine gayret ederim. Şeyh Said bu arada Emirül Mücahittin e, Muhammed Said el Nakşibendi imzasıyla halka yönelik çeşitli beyannameler yayınladı. Ayrıca direnişe destek vermeleri için Alevi Zaza aşiret reisleri, Kürt Bey, Ağa ve aşiret e, reisleriyle Ergane'deki Türk Bey ve ağalarına da aynı imzayla mektuplar gönderdi ve onları Kemalist yönetime karşı ortak mücadeleye davet ederek yardım istedi. Yayınlanan beyannamelerden birinde kurulduğu günden beri dini Mübini Ahmet'in temellerini yıkmaya çalışan Türk Cumhuriyeti Reisi Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Kur'an'ın ahkamına aykırı hareket ederek Allah ve peygamberi inkar ettikleri ve halifeyi İslam'ı sürdükleri için gayrimeşru olan bu idarenin yıkılmasının bütün İslamlar üzerine farz olduğu, Cumhuriyetin başında bulunanların ve Cumhuriyete tabi olanların mal ve canlarının şeriat-ı garrayı Ahmediye'ye helal olduğu hususlarına yer veriliyordu. Şeyh Said Varto'daki Alevi Zazı olan Hörmek aşireti reisleri Halil, Veli ve Haydar ağalara gönderdiği mektupta da şöyle yazıyordu. Dini mübini Ahmedi kafir olan Mustafa Kemal'in yedi zulmünden tahlis etmek gazası niyetiyle Susar'a hareket edildi. Bu gaza ve cihatın mezhep ve e, tarikat tehrif edilmeden La ilahe illallah Muhammedin Resulallah diyen bütün İslam muvaffitleri üzerine farz olunduğundan büyük bir gayret ve e, secaat sahibi olan Müslüman aşiretinizin de şeriat-ı garrayı Ahmediye'ye de ve bu cihadı ekbere itba edeceğine itidadı berkamaldır. Ya eyyül ensar, dinimizi ve namusumuzu bu mühitlerin, e, imansızların elinden kurtaralım. Size istediğiniz yerlere verebilelim. Bu dinsiz hükümet bizi de kendisi gibi dinsiz yapacaktır. Bunlarla cihat farzdır.
Öte yandan Dersim mebusu ve Alevi Zazı olan Hasan Hayri Efendi, Şeyh Said'in e, Elaziz cephesi kumandanı olarak görevlendirdiği Şeyh Şerif ile dayanışma içerisine girdi. Elazığ'da Şeyh Şerif ile birlikte hazırladığı ortak bir mektup altı Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Dersim'deki tüm aşiret reislerine gönderildi. Mardin Midyat'ta yerleşik Kürt Cuma aşireti Şeyh Said isyanına karşı güçlerini devletin yanında savaşmak için Diyarbakır'a göndermiştir. Şeyh Said'i ihbar edip yakalatan bacanağı emekli binbaşı Kasım, e, Kasım Ataç, Kürt asıllı olup Muş, Varto'da meskun bulunan Cibran aşireti mensubuydu. Cibran aşireti reisi Miralay Halit Bey'in e, kayınbiraderi olan Kasım aynı zamanda Türk hükümetinin de ajanıydı. Diyarbakır'da kurulan Şark İstiklal Mahkemesi savcısı Ahmet Süreyya Örgeveren bin dokuz yüz elli yedi yılında Dünya Gazetesi'nde dizi halinde yayınlanan anılarında konuyla ilgili olarak Cibranlı aşiretinden Vartolu emekli binbaşı Kasım Bey'in tertip teşvik yardımıyla Abdurrahman Paşa Köprüsü yanında Ordu Takip Kuvvetleri tarafından yakalanan Şeyh Said ve avanesinden oluşan otuz dokuz kişilik kafilenin altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş günü Diyarbakır'a getirilerek mahkemeye teslim edildiğini belirtmektedir. Evet sevgili arkadaşlarım, Şeyh Said ayaklanmasının bastırılması Cumhuriyet yönetiminin Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde denetim sağlamasında önemli bir dönüm noktası oldu. Öte yandan ayaklanmayla ortaya çıkan gelişmeler bir süre önce çok partili, e, partili yaşama geçiş yönünde atılan adımların kesintiye uğramasına yol açtı. Ayaklanmaya karıştığı gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası çok geçmeden hükümet kararnamasıyla kapatılmıştır. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bu videomda sizlere Şeyh Said'den bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız yeni videolarımdan haberdar olmak için. Hoşça kalınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, lütfen bana e, hangi videoda, hangi video hakkında video e, yapmam gerekiyorsa ya da istiyorsanız isteklerinizi yorumlar kısmına yazın. Ben de sizlere e, şu konuda video yapıyorum diye bilgilendireyim. Sizlerin istediği tarzda videolar yapayım. Çünkü sizler benim izleyicilerimsiniz. Sizler için ve kendim için e, yapamayacağım mutluluk ve emek yok. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalınız.